Ben olsam başıma kötü bir şey geldiğinde dünyayı suçlamak yerine gider bir doğum günü pastası alırdım abi. Çünkü happy birthday, artık biraz daha büyüdün. Tabii eğer başına gelenlere bir felaket değil, bir olgunlaşma fırsatı olarak bakabilirsen. Unutmayın abi, bu hayatta hiçbir şey bize karşı olmuyor. Her şey bizim için oluyor. Yani evren oturup da şimdi ben Ayça'yı biraz üzeyim, biraz acı çektireyim, Ayça hiç mutlu olmasın demiyor. Tam tersine üçüncü kattan dördüncü kata çıkmasına nasıl yardımcı olabilirim diyor. Hayatına giren bu pislik adamdan onu nasıl kurtarabilirim diyor. Bir sonraki işinde çok daha başarılı olması için bu işinde ona yaptığı hataları nasıl gösterebilirim diyor. Yani hayatta çoğu şeyi deneyimleyerek öğreniyoruz. Okuyarak <laughs> öğrenseydik bu hayatta hiç kimse acı çekmezdi. Daha güçlü kaslarımızın olması için, hayatla daha iyi mücadele edebilmemiz için, belki kalbimizi biraz daha güçlendirmek, biraz daha yumuşatabilmek için bazı şeyleri deneyimleyerek öğrenmek zorundayız. O yüzden başımıza bir olay geldiğinde oley be, bu benim için bir büyüme fırsatı, bu benim için bir gelişme fırsatı dememiz çok önemli. Bu bakış açısı sizi suçluluk duygusundan kurtarır, kurban zihniyetinden çıkartır. Sizi çok daha güçlü hissettirir, kontrolde hissettirir. Başımıza gelen hiçbir şey bizim suçumuz değil. Çünkü orada da suç yok. <laughs> Ama başımıza gelenlerle mücadele etmek bizim sorumluluğumuz. O yüzden yapmamız gereken şey kendimizi ya da dünyayı suçlamak değil, kendimize bazı sorular sormak. Örneğin ben ne hissediyorum? Çünkü çoğu zaman ne hissettiğimizi bilmiyoruz. Her şeye üzüldüm, ağladım, depresyondayım etiketini yapıştırıyoruz. Oysa dünyada yüzlerce duygu var. Panik olmuş olabilirsin, kaosta hissediyor olabilirsin, kafan karışmış olabilir, nereye gideceğini bilmiyor olabilirsin, ne hissettiğini bilmiyor olabilirsin. Duygular rehberi çıkar, Google'a bak, ben şu anda hangi duygudayım de. Daha sonra bu duyguyla nasıl barışabileceğini düşün. Otur düşün. Ben bu duyguyu nasıl kabul edebilirim? Çünkü kabullenmek gelişmenin ilk adımı. <laughs> Daha sonra ben bundan ne öğrenebilirim diye sor. Elbette bu sana bir şey öğretecek. Bir düşün neler olabilirdi? Hayal kur yani. En son olarak da bu olay beni nasıl güçlendirebilir diye düşün. Güçlenmenin bir sürü yolu var. Bu hayatta başına bir şey geliyorsa elbette seni bir yerlere sıçratacaktır, bir yerlere zıplatacaktır. O güçleneceğin noktayı düşün. Neydi? Psikolog Carol Dweck büyüme zihniyeti diye bir kavramı vardı. Zorlukları yeteneklerimizi geliştirmek için bir şans olarak görürsek mental dayanıklılığımız artar. Kin tutmak, hınçlanmak, garez beslemek bizi kendimizi ya da bir başkasına zincirler. Gerçek özgürlük sorumluluk alabilmektir. Duyguların sorumluluğunu.
O yüzden olaylar karşısında soğukkanlı kalmak, reaktif olmamak, gerekiyorsa bir süre geriye çekilip durumu anlamaya çalışmak kendine verebileceğin en güzel hediyedir. Bu hayatta hiçbir şey sana karşı olmuyor. Her şey senin için oluyor. O yüzden zor bir durumdan geçiyorsan önce git kendine bir doğum günü pastası al. Üfle, dilek dile. Sana en çok acı veren şeyler aslında ileride baktığında seni en çok büyüten şeyler olmuş. Bunun farkına varacaksın. Bu senin hediyen olacak. Her zaman kendi yanında ol. Bunu asla unutma. Sen kendine yetersin.